Beni 5 milyar yıl o zindana hapsettiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Abi, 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 abi.
Ne var söyle.
Sana benzeyen bir abi geldi. Benden 5 milyar yıllık bir yoldan geldiğini size söylememi istedi.
Demek öyle. Sonunda gelebildi. Dostlarım, gün bugündür. Necmi artık elimizde. Akşam bunu kutlayalım mı? Hep beraber animatiktok izleriz. Hem Mahşer Gösterisi adlı yeni serilerin yeni bölümü yayınlanmış. Çok merak ediyorum. Of! Necmi seni yok etmek yerine neden bizimle beraber hapsetti şimdi daha iyi anlıyorum. İnsana senden daha büyük ceza mı olur? Neyse. Sonunda yıllardır beklediğimiz gün geldi çocuklar. Gün kurtuluş günüdür. Onca zamandır planını yaptığımız gün sonunda geldi. Planları bir tekrar etsek iyi olur. Üstünden o kadar yıl geçti, unuttum. Sen de Necmi'sin, ben de Necmi'yim. Ama sen nasıl Necmi'sin ben anlamadım. Sen huysuz Necmi'sin. Oğlum yanlış çizgi film, o şirinlerdi. Yahu yanlış yerlere takılmıyor muyuz? Plana dönelim. Bakın şimdi. Anlaşıldı değil mi? Bence Necmi'ye bunu yapmamız ona haksızlık olur. Sonuçta o da insanlığın geleceğini düşünerek bizi buraya hapsetti. Şapşal Necmi, biz seni dinlemiyoruz, farkında değil misin? Of ya. <laughs> Hoş geldin Necmi. Seni görmeli uzun zaman oldu eski dostum. Ben kimsenin eski dostu falan değilim. Size yaptıklarım yüzünden beni buraya getirdiğinizi biliyorum. Söyleyin, ne istiyorsunuz? Benim dostumsun sanıyordum ama. Konumuz bu değil şapşal Necmi. Neden bu kadar sinirlisin Necmi? Biz hatamızın farkındayız ve pişmanız. Artık barış ilan etmek istiyoruz. Size inanmamı düşünmüyorsunuzdur umarım. O dönem gözlerinizdeki hırsı, o kini unutamıyorum. Ama Necmi, o kadar uzun zamandır burada kalıyoruz ki düşünmek için çok fazla zamanımız oldu. Eski hallerimizi çok özledim. Pişman mıydık? İyi de siz demiştiniz ki... <laughs> Sen şapşala bakma Necmi. Biliyorsun, o her zaman şapşaldı. Öyleyse beni neden milyarlarca yıl orada hapsettiniz? Bu mu sizin pişman olmuş haliniz? Vallahi ben dedim yapmayalım diye. Hep bunların başının altından çıktı. Şapşal Necmi, bugünkü yemeğimiz hazır değil galiba. Sen bir baksan mı? Bak misafirimiz de var. Aytoş bakıyor onlara ya. Necmi! İyi be iyi, gidiyorum. Neyse konumuza dönelim biz Necmi. Sorduğun soruda haklısın ama seni bu evrene getirebilmemizin başka yolu yoktu. Kaç tane mektup yolladık sana? Hiçbirine cevap vermedin. Mektup mu? Bana hiç mektup gelmedi ki.
Elektrik faturası, su faturası, internet. Of, şu adam bir kere de vaktinde ödese faturaları şaşarım zaten. Aa, bu ne? Necmi'ye mektup gelmiş. Kimdenmiş? Aa, Necmi'den mi? Hangi insan kendine mektup yazar ki? Hey Allah'ım.
Yahu adam mektup mu kaldı? E-mail yollamadınız mı hiç? Onu da yaptık. Daha doğrusu yaptığımızı sanıyorduk. Nasıl yani? Sonunda bana da bir görev verdiler. Şu cümleyi de yazdım mı maili yollayabilirim. Benimle gurur duyacaklar. Bizim o şapşal bütün o yolladığı mailleri kendine yollamış. Bakın evrendeki en zeki yaşam formuyuz ve geriye sadece bizler kaldık. Biraz ders çıkarırsınız diye sizin hayatta kalmanıza izin verdim ve buraya yolladım. Görünüşe göre bir arpa boyu yol alamamışsınız. Olur mu hiç öyle şey? Biz onca şeyden sonra çok pişmanız. İzin verirsen barış içinde o büyük icadımızı tamamlamak isteriz. Geçti anam geçti. Yahu adam pişmanız diyoruz ya. Ne kadar pişman olursanız olun, ben o icadı en ufak bir parçası kalmayacak şekilde yok ettim. Ama biz çok zekiyiz, tekrardan yapabiliriz sonuçta. Anlaşılan buraya boşuna çağırmışsınız. Yazık ki o zindanlarda boşuna 5 milyar yıl geçirmişim. Hırsınızda hiçbir şey eksilmemiş. Yemekler hazır. Hadi yemeğimizi yiyelim. Boş ver şimdi bunları Necmi. Gel karnımızı doyuralım. Uzun yoldan geldin sonuçta. Acıkmışsındır. Eh iyi bari. Hadi buyurun. Siz neden yemiyorsunuz? Ben bugün çok uyudum. Ondan ilaçlıdan... <laughs> Sen bugün misafirsin. O yüzden lütfen sen önden başla. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Oy, çok uykum geldi birden ya. İlaç etkisini göstermeye başladı bile. Ne ilacı be? Ne yaptınız bana? Yorma kendine Necmi. Tatlı rüyalar. <laughs> Bunu bana yapmanıza izin veremem. Bedelini ödeyeceksiniz. Oh çok şükür işe yaradı. Sonunda buradan kurtulabiliriz. Oley! Evimi çok özledim. Sen hariç şapşal Necmi, az kalsın ele veriyordun bizi. Sen burada kalıp Necmi'nin başında duracaksın. Bir kez daha planımızı bozmasına izin veremeyiz. Ama, uf tamam. Oysa ki benim evrenimdeki dörtlü belayı çok özlemiştim. Daha fazla uzatmamıza gerek yok. Burada kalacaksın dedik. Yürü Necmi, gidiyoruz. Şu zaman zingoyu alayım da yola koyulalım bir an önce. Heh, aldım, hadi gidelim.
Necmi, neredesin sen kaç haftadır? Çok meraklandık. Sadece ben değil, tüm çocuklar seni bekliyordu. Yine hangi boş işin peşindeydin?
Çok özür dilerim. Geç kaldığım için başıma neler geldi bir bilsen.
Özür mü dilersin? Anlamadım, kafana saksı mı düştü be adam?
Özür dilerim tabii. Boşu boşuna meraklandırmışım sizleri. Böyle yapmak istemezdim. Çok utanıyorum.
Tövbe estağfurullah. Ne oldu bu adama ya? Neyse, bütün mahalleli seni merak etti. Özellikle bizim dörtlü bela. Her gün seni sordu.
Dörtlü mü bela?
Bizim çocuklar işte. Muhittin, Erhan, Nazlı ve Nuri. Sanki ilk defa duymuşsun gibi sen de. Allah Allah.
Tanıyorum tabii ya, tanımaz mıyım? Bizim çocuklar işte.
Neler oluyor? Nasıl uyudum ben? Günaydın Necmi'ciğim. Rahat uyudun mu bari? Ben de çay demliyordum sana. Doldurayım mı bu bardak? Şapşal Necmi, diğerleri nerede? En son hatırladığım yemek yer yemez uyuyakaldığım. Yoksa bu bir tuzak mıydı? Yani evet tuzaktı. Ben yapmayalım demiştim. Sana kıyamadım ama onlar dinlemedi. Biliyorum Şapşal Necmi ama bana yardım etmen lazım. Buradan kurtulup onları durdurmalıyım. Çoktan evime gidip benim gibi davranmaya başlamışlardır. Ama yapamam. Burada kalıp sana göz kulak olmamı söylediler. Sen de gidersen ben yalnız kalırım. Gerçi diğer Necmiler buradayken de yalnızdım. Beni hiç sevmediler. Hep itip kalktılar. Tamam işte Necmi. Seni burada bırakmayacağım. Benimle gelirsen yolda bana göz kulak olmaya devam edebilirsin. Hem senin içinde hep bir iyilik var. Onlardan olmadığını biliyorum. Onlara kimseye kötülük yapmasına izin vermemeliyiz. Gerçekten beni de götürecek misin yanında? Necmi, ben hep seni sevmiştim. Hep onlardan ayrı tutmuştum zaten. Ama zaman zingonu aldılar. Nasıl önleyeceğiz onları? Nasıl çıkacağız buradan? Biraz düşünelim. Var mı aklına gelen bir fikir? Evet var. Oraya bir şekilde mesaj yollayabilirsek onları engelleyebiliriz. Şapşal Necmi, sen muhteşemsin. Mektup yollayamayız. Belli ki Ayten onları okumuyor. Mail desen bakmıyor. Buldum. Başkasına mail yollayacağız. Çok riskli ve kesin değil ama belki başarabiliriz. Hadi bir an önce işe koyulalım. Sen söyle ben yazayım. Beni şimdi dikkatlice dinle. Fısır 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 fısır. Şunu da yazalım. Heh, tamam. Alıcı kısmına ne yazayım? Bela nokta dörtlü nokta muhittin et animatiktok nokta com. Gönderiyorum o zaman. Gönder. İnşallah bir an önce ulaşır ellerine de harekete geçerler hemen. Hanım, izninle ben odama geçiyorum çalışmaya.
Yahu delirdin mi be adam? Geç nereye geçiyorsan. Darlama artık beni, bütün gün peşimden ayrılmadın.
Seni rahatsız ettiysem özür dilerim hanımcığım.
Bu yaştan sonra akıl hastası edecek bu adam beni.
Necmi çıkabilirsin, ben tekim. Oh şükür, açlıktan susuzluktan öldüm burada. Neden bu kadar geç kaldın? Sormaya, bizim Necmi'nin Ayten'in Terminator çıktı. Özür dilemekten belimi doğrultamıyorum. Bir şey belli etmedin değil mi? Etmedim, etmedim. <laughs> Hadi işimizin başına geçelim. Şu icadın planları buralarda bir yerlerde olmalı. Bulup bütün evrene hakim olma vakti geldi.